Değerli arkadaşlar merhabalar. Ben gazeteci, yazar, şair ve söz sanatçısı Etem Sevik. Bugün sizinle her gelen yeni günün hayatımıza kattığı güzellikler üzerine konuşacağım. Şimdi her yeni gün e, hayatımıza e, yeniden başlamak e, demek olur bence. Çünkü her sabah yeniden doğar, hayata yeniden başlarız. Bu durumda hiçbir şeyden haberi olmayan bir çocuk olarak başlayanlarımız olduğu gibi belli bir yaşın ağırlığıyla, deneyimleriyle başlayanlarımız da vardır hayata. Yeni güne dolayısıyla masum bir bebek olarak dünyaya gözlerimizi açıyor olmamız kadar iyi bir hayat tecrübesiyle yeni bir güne başlamak da büyük bir ayrıcalıktır hepimiz için. Çünkü insan varlığı için yeni başlayan her e, gün yeni bir doğuş, yeni fırsatlara kapı aralamaktır. Her yeni güne uyandığımızda bu inançla yaşama attığımız adımlarımızda umutsuzluğa yer bırakmayız. Yaşamı sadece bir eğlence yeri değil, önemli görev ve sorumlulukları üstlenme yeri olduğunun bilinciyle hareket ettiğimizde ise iç dünyamız ve dış dünyamız daha anlamlı olacak ve güzelleşecektir. Dolayısıyla dönüşü olmayan ve bizi yıpratan pişmanlıkların yerine her doğan yeni günün hayatımızı iyileştirmek için büyük bir lütuf olduğunun farkında ve bilincinde olarak yaşayalım hayatlarımızı diyorum. Çok teşekkür ediyorum programda benimle birlikte olduğunuz için. İyi günler diliyorum efendim.